Skandal avcısı. Şimdi tekrar buluşuyoruz. Nasıl? Bozulan itibarının altında kendini kötü hissediyorsun değil mi? Seni Leon aracılığıyla öldürmeyi planlamıştım. Ama beklenmedik bir şekilde. O o kadar aciz ki bunu kendim yapmalıyım. Tamam. Bugün öleceksin. Öldürün!
Bul onu!
<laughs> Ne oldu? Skandal avcısı olarak ölümden mi korkuyorsun?
Wu Yanmi, tanrılar ne yaptığınıza bakıyor. Cezalandırılacaksın. Benim tarafımdan değil, onlar tarafından.
Sizler bana ihanet etmeye nasıl cüret edersiniz?
Hı, evet, benim. Beklenmedik değil mi? Gerçekten artık senin için kötülükler yapmak istemiyorum. Beni sevenlerle barış içinde yaşamak istiyorum. Aslında sen beni satranç oynayan küçük bir kukla olarak görüyorsun değil mi? Merhametine kalmış bir kukla. Bıktım ama ben. Bir kadınım, güçsüz bir kadın. Bu yüzden suç delilinizi toplamaya başladım. Sonunda villada o gün kim olduğunu biliyorum. Skandal avcısı. Biliyorum. Sonunda şans geldi. Evet. Bayan Luxia, Wu Yanmei'den aldığım tüm bilgiler burada.
Bunun çok faydası olacak. Lee, teşekkür ederim.
Hayır, Bayan Luxia, ben teşekkür etmeliyim. Siz olmasaydınız, Wu Yanmei tarafından o kirli ve kötü işleri yapmak için kullanılıyor olacaktım.
Lee, senden bir şey daha isteyeceğim. O da tüm eşleri çağırmak olacak.
Tamam. Tamam.
Hadi yapalım.
Seni almaya geliyoruz.
Güzel. Seni gerçekten hor gördüm.
Wuyanmi, bir şeyi anlamamı sağladın. Bu dünyada metresler yok edilemiyor ama bunu unutma ki bir metres varsa her zaman bir eş var demektir. Bu nedenle metreslerle uğraşmak için eşlere ihtiyaç vardır.
İyi. Sen